İlk defa böyle bir şey başıma geldi.
Heh, geldi. Hangisi sensin lan o gün?
Oyundan yazalım reis. Oyundan yazalım çünkü oyun dışı ses kayıtları oyun içine etkilemiyor.
Jermian hangisi? Önündeki mi?
Benim.
He, kaç level lan o?
Benim. 115.
Reis yazsın.
He.
Yazması gerekeni ben söylüyorum. Arkadaşın silahına alıkoymuştum.
Kime yazıyorum Ömer'e?
Şimdi geri teslim ediyorum yazsın.
Öyle alıkoymuştum alıkoymuştum yazmam.
Benim için yeter.
Niye? Ben niye banlanayım ki kardeşim? Takas yaptığım itemi geri veriyorum.
Yo, bu videoda sen banlanmış ne yazacaksın peki?
Takas yaptığımız itemi tekrar takaslayarak geri veriyorum. Aynı şey. Alıkoymak farklı, takas yaptım demek farklı. Şimdi siz de şey yapmayın konuyu.
Tamam öyle,
He Onur, haksız mıyım Onur?
öyle desin oğlum. Ya oğlum niye yazma şeyine takılıyorsunuz amına koyayım ya?
Yok kanka, şimdi çarın banlanma sebebi var.
Aynen öyle. Bu ses kaydı o,
Evet.
yani, hocam,
Tamam,
adamlar oyun içine bakıyor. Tamam şöyle yaz o zaman. 9 genç
takas yaptığımız itemleri tekrar takas karşılığında birbirimize veriyoruz. Bu kadar basit yani. Tarihi de yazarsın, olur biter veya yazayım. Ömer koy itemlerimi. Ben de koyuyorum kiyanitimi. Sana mı yazıyorum ben? Spawton'a yazıyorum değil mi?
ben de kendi ağzımla yazıyorum. Sen de kendi ağzınla yaz. Ben içimden gelenleri yazıyorum.
Öyle bak, ama bak alıkoyuyorum alıkoyuyorum muhabbetini yazmıyorsun Doğukan. Öyle muhabbetler sakata giriyor.
Yani şimdi alıkoyuyorum yazmıyor. Ben diyeceğim ki yaklaşık bir hafta önce karşılıksız verdiğim TNT'mi geri alıyorum diyeceğim.
Takas et.
Çünkü 300 wonluk TNT 15 wonluk orakla takas ettim.
Bir şey diyeceğim sana. Bak şimdi karşılıksız da girersen geçen hafta yaptığın takasta karşılıksız olmadığı onların loglarında çıkıyor. Ben de sana orak verdim.
Ya şimdi şöyle hani 15 wonluk orak koydun ya, o yüzden 300 won nerede 15 won nerede, onlar her şeyi görebiliyor. Neyse tamam, sıkıntı yok, ben bir şey yazmıyorum.
Tamam mıdır? Yazdım. Tamam mıdır? Al koydum kiyaneti de. Ver benim itemlerimi de kardeşim.
Bir TNT gösterebilir misin reis?
Aa, orada işte.
Tamam şu an bakıyorum da tamam.
Senin itemin.
Tamam tamam.
Aynen.
Evet evet. Hı hı, benim aynen.
Aynen o. Evet. Bir dakika. Evet. Aynen. Doğrudur. Doğru. Aynen. Tamam mıdır?
Hadi hayırlı uğurlu olsun herkese. Oy bakayım lan şu silah.
Hak reis hak git bir tane vur istiyorsan. <laughs>
Lan güzelmiş lan o. Gel bakayım üstüne. 3-12 ölümsüz. Ne bu yarıcan 20 veriyor amına koyayım yarı insanlara. Oy. Bayılma 8'li falan.
Bunda ne yemekler var ya.
Sağlam.
Arkadaşlar server'ın ilk art 9 kyanit bıçağı.
Bu mu?
Aynen.
Yok mu daha 9 kyanit bıçağı? Şu an.
Vardır şu an vardır da ben bunu ilk bastım. Arkadaşlar sunucusunda oynuyorduk o zamanlar. Birleşme yoktu. İlk ben basmıştım bu silahı. Zırhı da vardı, bunu sattık.
Çok mu zor basması?
Vallahi o dönemler çok zordu çünkü özüt, tanrıların özütü falan 2-3 wondu. Bu aralar çok kolay tabii. 2-3 an hep camda. Ömer abi çok teşekkür ediyorum sana. Ve diğer arkadaşın ismi neydi tam bilmiyorum ama.
Onur kardeşim.
Onur Reis çok teşekkür ederim size. Hani sağ olun. Bu itemi, kendi itemimi geri almak için yaklaşık bir 75 won bir zararım oldu ama hiç sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim.
En azından itemim yine geldi döndü bana geldi yani. Bu yüzden size teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşla da zaten herhangi bir sohbetim, muhabbetim kalmadı. Kendisine Allah'a havale ediyorum. Başka diyecek sözüm yok.
Eyvallah kardeşim. O zaman herkes işine gücüne yoluna bakacak. <clears throat> Ömer de ciddi ciddi çekiyor amına koyayım. <laughs> Tarihi falan.
Yok vallahi bu videolar çok önemli.
Öyle öyle. Ben bununla uğraşacak adam değilim ama ya.
Yani bu videolar